Ya.
Nineyi.
Evet arkadaşlar, Doruk şimdi teyzesiyle birlikte çiftlik yapıyor.
Tamam. Peki başka ne istersin çiftliğinde? Ne olsun istersin? Ne olsun çiftliğin?
Böyle
Bu.
Atın da mı olsun?
Evet.
çıkarma kitaplarımız var.
Harika.
Buradan etiketlerini çıkarıp buraya yapıştırarak Doruk kendi çiftliğini oluşturuyor.
Al bakalım. Atımızı nereye koysak çiftlikte? Bak buralarımız da boş. Atımızı nereye koyabiliriz?
Hmm.
Ama düz koyalım, olur mu?
Hayır, buraya, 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 hayır, buraya.
Düz yapıştıralım. Tamam. Ama düz. Atımızın kafası.
Evet, at düz olur ama Doruk'cum.
Ama bak yamuk oldu atımız.
Böyle bakmaz ki atımız ama.
Evet. Kop.
Aa, çıkarttım.
Tamam annesi, biraz bu atımız bizim birazcık yamuk olsun.
Tamam, öyle olur.
Hayır.
Tamam. Bu atımızı sonra tekrar düzeltiriz. Ha, atımız ot yiyor annesi, o yüzden.
Öyle mi?
Evet. Şimdi başka neyimiz olsun çiftliğimizde?
Hmm, tefinde başka olur.
Bak traktörümüz var. Havuçlarımız ekilmiş.
Hmm, bak.
Tavuğumuz var yumurtlayacak.
Hmm.
Elmamız var.
Tavuğumuz olsun, yumurtasın.
Tavuğumuz mu olsun?
Evet.
Tamam. Tavuğumuzu da çıkaralım. Hadi al bakalım.
Yumurt, yumurta ses duydum ben.
Tamam. Ne diyecekler tavuklar?
Böyle teyzemizle çok güzel bir etkinlik yapıyoruz
Ama şuraya mı koyalım? Şuraya mı koysak acaba?
Yok,
biz.
Nereye koysak?
buraya.
Hepsini yan yana mı koymak istiyorsun?
Evet.
Tamam olsun.
İşte çiftliğimizi görüyorsunuz. Hepsi sıkıştırılmış bir çiftlik oluyor.
Evet, başka ne olsun çiftliğimizde, sen karar ver.
Do.
Elma ağacımız da olsun. Hmm, çok güzel.
Elma topu yemeği mi?
Tamam, elma toplayalım. Elma ağacımızı nereye koyacağız? Ama bak burası hepsi senin çiftliğin.
Buraya.
Ha, iyi, tamam.
Evet, çok güzel oldu ama biraz bence buraya da yapman lazım.
Hepsi yan yana.
Buraya da yap biraz. Bak
Tamam.
Burası, burası gökyüzü annesi.
burası boş kaldı.
Çiftliğimiz bizim burası.
Evet, burası çiftlik.
Yeşil alanlarımız.
Burası da çiftlik, burası da çiftlik.
Evet.
Evet, başka neyimiz olsun çiftlikte? Ne istersin başka?
Hmm.
Tabii şu an karar veremiyoruz.
Karar veremedik mi?
Yok.
<laughs>
Hmm.
Neyimiz olsun? Bak traktörümüz de var. Koyunumuz.
Oyun.
Böyle çok güzel arkadaşlar, görüyorsunuz.
Ha, çok güzel. Hadi bakalım.
Yapıştırmalı.
Evet.
Hem zekası için hem el koordinasyonu için.
Koyunumuzu da bir çiftliğimize koyalım. Nereye koyuyoruz koyunumuzu da?
Bütün becerilerimiz için bence çok güzel.
Evet, tamam. Bütün hayvanlarımız yan yana oldu. Değil mi?
Hı hı.
Tamam, başka?
Hmm.
Başka ne koyalım? Tavşan. Hmm, güzel.
Sen de onların adlarını söyleyebilirsin Doruk.
Hayır.
Al bakalım.
Neden?
Nereye yapıştırmak istersin? Tavşanı istersen buraya da yapıştırabilirsin onların yanına gitmesi için.
Buraya.
Bakalım şimdi.
Bak her şeyi yan yana koymuşsun. Buralar da senin çiftliğin.
Tamam. Bu, bunu istiyorum.
Traktör. Neymiş bunun ismi?
Traktör.
Traktör. Arkasında ne var peki traktörün?
Hmm, tamam.
Evet, saman.
Bravo.
Hadi çıkar bakalım. Onu nereye yapacaksın?
Ama biraz böyle mesela düz yapıştırabiliriz değil mi anne?
Bravo.
Evet.
Aşkım onu. Tamam, şimdi böyle dursun ama şöyle yapıştırabiliriz.
Evet.
Tamam, şimdi ne yapalım? Üç tane şey kaldı. Bu ne?
Hmm. Hayvanat bahçesi evi.
Hayır, bu çiftlik evimiz.
Çiftlik evi.
Bu.
Ağaç, elma.
Evet, elma ağaçlarımız bu.
Bu. Lahana ve havuç, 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 lahana, lahana, lahana,
Evet. Bunlar.
soğan, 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 soğan.
Evet. Aferin çak. Evet, şimdi hangisini yapalım peki?
Hmm, bunu.
Elma, tamam. Hadi çıkar. Ah, dur, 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 koparmayalım. Heh. Hadi yapalım. Elmamızı nereye yapıştıracağız? Harika bir çiftlik evimiz oluyor bizim.
Ya arkadaşlar görüyorsunuz.
Başka?
Bunu.
Evimizi.
Siz de böyle bir etkinlik yapabilirsiniz.
Evimizi de buraya mı koysak acaba?
Hem eğlenceli hem çok
Evet.
Harika.
güzel vakit geçiriliyor.
Bu.
Ve neredeyse çıkarmalarımız bitmek
Ne? Buna da.
Evet.
üzere. Hatta bitti bile çıkarmalarımız.
Al bakalım.
Bir tane kaldı.
Şuraya mı koysak acaba onu da?
E, evet. Tak.
Yavaş. Bir saniye.
Bak hadi.
Yavaş alalım. Evet. Evet.
Aa, çok güzel oldu.
Çok güzel.
İşte arkadaşlar bu
Çiftliğimiz.
Çıkart anne şimdi.
Doruk'un çiftliği böyle.
Anne şimdi çıkart. Bunun arkasında ne var?
Doruk'cum hadi görüşürüz de.
Hadi görüşürüz ya.
Görüşürüz.